Noktaya doğru kafa vuruşu direkten geri geldi, savunma uzaklaştırıyor. Kafa vuruşu İbrahim, top direkten geri geldi. Ardından Altınordu atağını faulle kesiyor Altay. Emirhan hızlı çıkıyor şimdi Metehan'ın önüne doğru. Çok güzel bir top geldi. Metehan karşı karşıya. Metehan şut, kaleci döndü Eren'den. İkinci pozisyon yaralarda kalıyor Metehan, tamamlayamadı. Eren inanılmaz bir pozisyonu kesiyor. Topun ağlara gitmesine izin vermedi kaleci Eren Karataş. Metehan karşı karşıya altına girse, bir aşırtma yapsa o topu ağlarla buluşturacak ama şut atmayı tercih ediyor. Emircan. Emircan yine çok süratli. Emircan boş alana taşıdı. Karşı karşıya Emircan vurdu ve gol! Emircan topu ağlara gönderiyor. İkinci yarıda 28. saniyede öne geçiyor Altınordu. Bu arada ortalık karıştı. Neler olduğunu göreceğiz. Pozisyonu ilk önce hatırlayalım. Emircan hakikaten topla müthiş işler yapan bir isim. Topu ağlara böyle gönderdi Emircan. Santra sonrası öne geçiyor Altınordu. 3 oyuncu birden peşine taktı. Çok da güzel vurdu. İyi yere, uzak yere gönderdi. Gol attı. Evet, ekran başına gidiyor Kutluhan Bilgiç. İşte Muhammed Naderi. Ardından Zeki ve ortalığın karıştığı an. Zeki yanına çağırıyor karşılaşmanın hakemi ve kırmızı kartını gösterdi Zeki'ye. Muhammed Naderi sonrasında Zeki, işte onun Metehan'a yaptığı bu hamle pahalıya mal oluyor. Kırmızı kart görüyor Zeki ve takımını 10 kişi bırakıyor. Tekrar Tolga, Marco Paixão orta pozisyonu arıyor. Out çizgisine indi. Orta yaptı, arka taraf bir kafa ve gol! Muhammed Naderi topu ağlara gönderdi. 1-1 oldu, dakika 54. 10 kişiyle oynayan Altay beraberliği yakalıyor. Topu ağlara gönderen İranlı futbolcu belki ama yarısından fazlasını Paixão yazmak lazım. Çok zor pozisyonda inanılmaz bir orta yaptı. Muhammed Naderi topu ağlara böyle gönderdi. Ali Dere. Metehan. İyi kontrol geldi Metehan'dan. Björkander savunmasında. Çizgiye indi Metehan. Yerden orta, kale ağzı geçti arka taraf. Emirhan, atak devam edecek. Recep şut savunmadan döndü. Ceza sahası dışı sert bir vuruş dışarıya gitti bu kez. Emirhan. Ali döndü yüzünü kaleye. Ali nefis vurdu direkten. Harika bir şut çıkardı Ali. Ama top direğe çarpıyor ve dışarıya gidiyor. Ali Özgün. Orta geldi kale ağzı. Bir kafa! Kaleciden döndü. Eren harika kurtarıyor.
Orta alanda herkesin bakışları arasında geldi, topu aldı Şeref. Pasını da aktardı şimdi Emirhan. Emirhan etkili geliyor Altınordu. Ceza sahası Ali karşı karşıya vurdu. Savunma döndü. Bir vuruş yine savunma. Ali şut ve gol! Ali Özgün 90+8 Altınordu 2-1 yaptı. Müthiş bir pozisyon. Arka arkaya şutlar. İki topu çıkardı Altay savunması ama üçüncü vuruşta o top ağlara gitti. Son düdük gelmek üzere ve maç bitti. Altınordu kazanıyor 2-1.